Evet arkadaşlar, şimdi bugünkü dersimize threadleri inceleyeceğiz. Aslında buradaki kavramın temel karşılığı concurrency diye geçiyor. Threadlerde bu concurrency'yi yapabilmemiz için bize bir yapılandırma sunan sınıflarımız, interface'lerimiz. Şimdi bunu e, öncelikle mantık olarak kavramak gerekiyor. Temel prensipler, yapılar var. Öncelikle sistemin nasıl işlediğini bir öğrenmemiz lazım. Sonrasında kodlamalarına bakacağız. Yaşam döngüsüne bakacağız. Şimdi öncelikle bu concurrency nedir, ne iş yapar onu iyice bir anlamamız gerekiyor. Buradaki karşımıza çıkan ilk iki kavram, yani bu thread'dir, işte concurrency'dir, paralel programlamadır. Yani böyle birçok kavram var. Karşımıza ilk çıkan şeyler e, concurrency ve paralelizm. Bu iki kavram birbirinden farklı yapılar arkadaşlar. Bugün bizim inceleyeceğimiz kısım aslında concurrency kısmı. Çünkü paralel programlama olayı biraz daha farklı bir şey. Şimdi öncelikle şunu göstermek istiyorum. Şöyle bir şey yapmanızı istiyorum. Bir program yazın ve bu program kendi bilgisayarınızın içerisinde belli bir lokasyonda olan resimleri farklı bir lokasyona taşısın. Mesela burada resimlerim diye bir benim klasörüm var. İçerisinde de resimlerim var. Bu resimleri buradaki Java yazılım klasörünün içerisine taşıyacak. Bunun için bir move files diye bir sınıf oluşturuyorsunuz ve buradaki bilgileri okuyup buradan buraya taşımanızı istiyorum. Şimdi bunu file ile birlikte, e, files ile birlikte yapabilirsiniz. Bir yerden bir yere taşıyabilirsiniz. Peki buradaki işlemleri, yani buradaki bu işlemleri nasıl yaparsınız? Normalde bizim kod akışımızda sistemi şöyle kurgularsınız. Şimdi bir buradaki dosyayı oku, bunu buradan al, buraya taşı. Move. Peki burada hocam bir sürü dosya var. Diyelim ki burada işte ne diyelim on bin adet dosya olduğunu düşünelim. Burada işlemi nasıl yaparsınız? Yani normalde bir yerden bir yere dosya taşıma işlemi nasıl? Buradan al, buradan taşı, buraya taşı. Yani tek bir komut yazıyorsunuz aslında bir yerden bir yere taşımak için. Peki bunu, yani bu yazdığınız kodu her bir resim için ayrı ayrı çalıştırmanız gerekiyor mu? Evet. Peki bu işlemi buradan buraya almak için o zaman on bin defa tekrarlamanız lazım. Doğru mudur? Doğru değil mi? Yani buradan buraya yapılacak işlemi on bin defa yapmanız lazım.
Hmm. Peki bu işlem, yani buradaki işlem teker teker mi yapılıyor? Ya bir döngüyse bizim kodumuz nasıl? Kod yukarıdan aşağıya doğru akıyor. Döngü kurguladığınızda buradan tekrar başa dönüyor. Yani kodu çalıştır, başa dön. Kodu çalıştır, başa dön. Bu bir döngünün tarifi. Şimdi o zaman bu döngü on bin defa çalışacak. Peki bir dosya taşınmadan, mesela bir dosyayı buradan buraya taşı dediniz. Şimdi bu dosya buradan kesilecek, buradan buraya kopyalanacak. Şimdi buradaki işlem tek tek olduğu için buradaki her bir kopyalama işlemi de teker teker olacak. Şimdi size şöyle bir örnek vermek istiyorum. Burada resimleriniz var. Bu klasörü açtınız. Bu klasörü de açtınız. Buradan buraya bunları tek tek taşır mısınız? Yani şundan bahsediyorum. Burada yani iki klasör açtınız yan yana. Buradan buraya bunları taşıyacaksınız. Normalde insanlar ne yapar? Buradaki bütün resimleri seçer. Üzerine fareyle basar, basar, buraya bırakır değil mi? Niye böyle bir şey yapıyorsunuz? Şöyle yapsanız olmuyor mu? Birinciyi al, buraya bırak. İkinciyi al, buraya bırak. Üçüncüyü al, buraya bırak. on bin defa böyle yap. Mantıklı geliyor mu? Gelmiyor değil mi? Yani tek tek taşımak çok mantıksız. Peki burada yaptığınız ne? Tek tek taşımak. Peki hepsini, yani neredeyse hepsini aynı anda buradan buraya sürükleyip bırakmaya şansınız olsaydı tek tek taşımak yerine daha doğru olurdu değil mi? Peki hocam kodda, Java'da nasıl yapacağız ki? Yani kod yukarıdan aşağıya doğru akıyor. Hani bütün dosyaları seç de buraya aktar diye bir komut olursa olur diye düşünüyorsunuz. Ama ben ondan bahsetmiyorum. Mecburen bunları tek tek taşımak zorunda olduğunuzu düşünün. İlla hani bu ben örnek olarak resim olarak örneğini verdim ama böyle olmak zorunda değil. Başka bir konu da olabilir. Mesela internet üzerinden işte bir dosya indiriyorsunuz diyelim. Bir resim beğendiniz, video beğendiniz. Tıklayıp indiriyorsunuz. Şimdi o dosya inene kadar başka hiçbir şey indiremediğinizi düşünün. Yani bir dosya indiriyorsun. İkinci bir dosya indirmek için önce onun bitmesini bekliyorsun mesela. Şimdi bunlar size hep böyle garip geliyor. Olmaması gereken şekilde düşünüyorsunuz değil mi? Mantıksız geliyor. İşte siz kod yazdığınızda da yani böyle çoklu görevler yapmaya çalıştığınız işlemlerde bu şekilde bir kod yazdığınızda bu da çok mantıksız arkadaşlar. Yani buradan buraya taşıyabileceğiniz dosyaları bu şekilde tek tek taşımak Zaman maliyeti açısından çok külfetli bir şey. Bu mantıksız. Peki ne yapacaksınız? Şimdi şöyle bir şey desem, sizin uygulamanız, yani bu yazdığınız uygulama, yani bir uygulama, burada var olan bir resmi alıp buraya taşıyor olsun. Şimdi aynı uygulamadan on tane çalıştırırsanız ne olur? Onar onar taşır değil mi? Yani aynı bir tane kod yazdın move class diye. Buna sağ tıkla run yaptın. Sonra gittin bir daha yaptın run. Bir daha run dedim, bir daha run dedim, bir daha. Yani böyle on kere aynı programı başlattığını düşün. Ne olur? Bu sefer o on program aynı anda çalıştığı için onar onar gitmeye başlar. Hepsi bulduğu bir resmi alıp buraya taşır. Ne zamana kadar? Bitene kadar. Bittiğinde de hepsi aynı anda kapanır. Şimdi bakın ne yaptınız? Bütün uygulamalar, yani bir uygulamayı on kez çalıştırdınız değil mi? Aynı uygulamayı on kez çalıştırdınız. Böylelikle ne oldu? Birer birer kopyalamak yerine artık onar onar kopyalıyorsunuz. Aslında burada on bin defa yapılacak işlem bin defa döngüye döndü. Ama bunları çoğalttınız. Peki sizce bunun on bin defa dönmesi mi, bunun on tanesiyle birlikte çalışması mı daha hızlı biter? Şöyle düşünün. Buraya bir tane iş yapacak birini koydunuz. Bu birinciyi aldı, gitti götürdü koydu. İkinciyi aldı, gitti götürdü koydu. Yani bir tane olduğunda bu on bin defa bu işlemi yapacak. Bu bittiğinde diğerine geçecek. Ama bunlar öyle değil. Bunlar aynı anda başlayacaklar. Yani buraya on kişi koyduğunuzu düşünün. Bu alacak, bu da başlayacak, bu da başlayacak, bu da başlayacak. Hepsi aynı anda buradan buraya, buradan buraya. Bakın ne oldu? Aynı anda başlattığınız için, yani aynı anda demeyelim de, şimdi bunları başlatmak bile atıyorum aralarında birer saniye fark eder, tamam mı? Sağ tıkla başlat, sağ tıkla başlat. Birer saniye arayla başlar. Ama önemli olan şu, onu da aynı, o anı da aynı anda bu işlemleri yapmaya başlıyorlar. O yüzden işlem yapma ne yaptınız? Kapasitenizi arttırdınız. Şimdi işte tam burada e, concurrency dediğimiz eş zamanlı işlem yapma kısmı devreye giriyor. Yani siz şunu yaptırabiliyorsunuz. Benim elimde bir kod var. Bu kodu işte on tane iş parçacığına, yani on kişi buldum ben diyelim. on kişiye bu işi verdim. Yani bu işlemi on kişiye verdiğimi düşünün. Ve bunlara dedim ki hadi başlayın.
Ne olacak? Burada siz sağ tıklayıp yeni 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 new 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 yapıyorsunuz ya. Aynı mantığı bununla yapmak yerine threadlerle yapıyorsunuz arkadaşlar. Threadlerle. Threadler bu şekilde sizin işinizi, yani kodunuzu alıp koşturuyorlar. Burada yap, şurada anlatmaya çalıştığım, şurada ifade etmeye çalıştığım şey aslında tam olarak bu. Bunu şimdi şöyle özetleyeyim. Biraz daha bilindik örneklere gidelim. Mesela diyelim ki işte bir markete girdiniz. Markette şöyle bir işlem olduğunu düşünün. Ya da marketten ziyade şu an ne meşhur? Şu kahve olayları meşhur mesela. Onları düşünelim. Bu kahve olaylarında durum nedir? Girersin sıraya. Senden ne istediğini söyler. Tamam mı? Ne istiyorsun? İşte şu kahveyi istiyorum. O kahve bilgisi, siparişi girilir. Bir sonraki kişi gelir. Şimdi bakın bunun şöyle olduğunu düşünün. O kahveci kısmında tek bir kişi olsun. Şimdi bu kişi önce siparişi aldığını düşünün. İşte bir sen geldin, sipariş için bekleyen de üç kişi var. Başka kimse yok. Birinci kişi geldi, dedi ki ya ben işte sütlü bir kahve istiyorum dedi. Siparişi aldı, ödemesini aldı. Bu kişi sonra tuttu, sipariş hazırlamaya başladı. Sipariş için işte su, süt ısıtıyor, öbür tarafta bir hazırlık yapıyor falan. beş dakika falan sürdü hazırlaması diyelim. Sonra onun ürününü verdi. Sıra geldi diğerine. İkinci kişiye. O ne istiyormuş? İşte o da Türk kahvesi istiyormuş. Bu sefer Türk kahvesi için ödemelerini aldı. Bu sefer ona da şey yaptı. E, ocağa koydu. Pişirdi. Bitti. beş dakikada ona harcadı. Diğerini de gönderdi. Şimdi ne kadar etti? on dakika etti. Üçüncü kişiye geldi. Bu ne istiyor? Bu da sade kahve istiyor. Onun için de bir işlem yaptı. üç dakikada o sürsün. Ne etti? on üç dakika. Şimdi tabii diğer ödeme işlemleriyle falan e, eklediğimizde hadi diyelim ki on beş dakika. Bakın üç kişiyi on beş dakikada bitirebildi bu kişi. Peki bu kişi işi nasıl yaptı arkadaşlar? Aynen bizim kodlarımız gibi yukarıdan aşağıya doğru birinci kod, kod birinci bilgi için çalıştı. Yani şöyle düşün, bir metot yazdınız. Metot sipariş al metodu. Sipariş al ürün hazırla metodu. Tamam mı? Sipariş al ürün hazırla metodu. Şimdi siparişi aldı. Ürünü de hazırladı bu şeyde, metotta. Şimdi birinci metot çalıştı. Ya birinci kişi için birinci metot çalıştı. Sonra ikinci kişiye geçti. Metot çalıştı, bitti, üçüncü kişi. Bakın metodun sırayla çalışmasından dolayı on beş dakika geçti. Peki nasıl yapılabilirdi? Bakın değişen hiçbir şey yok. Aynı kişi fakat işletme sistemini değiştiriyor.
Yapıyı değiştiriyor. Yani kodun akış şematiğini değiştiriyor. Diyelim ki birinci kişinin siparişini aldı. Ne istiyorsun? İşte sütlü kahve istiyorum. Süper. Hemen sütlü, sütlü kahveyi ocağa koydu. İkinci kişinin siparişine geçti. Bak, hiç bekletmedi. Ödeme alınırken kişiden ödeme için kart bilgisini istedi. Kart şey bilgilerini girdi tutarı. O kart bilgilerini ödeme yaparken gitti ilgili kahveyi, işte sütü koydu ocağa. Onlar ısınsın diye. Sonra geldi ikinci kişiye sordu. Sen ne istiyorsun? Türk kahvesi. Okey, o ödeme yaparken Türk kahvesini de koydu ocağa. Sonra geri geldi. Üçüncü kişiye de e, ne istiyor? O da ondan da sade kahve şeyini aldı. O, onun da hemen işlemini başlattı. Şimdi ne oldu? Bu arada geçen sürede ödemeler için atıyorum totalde iki dakika geçti. Ama o iki dakikada o üç kişinin de işlemini, yani pişmesi için gerekli olan ocaklara koydu. Ne olacak? Hepsini aynı anda başlattığı için ocaklarda sırayla da olsa ilk önce hangisi başlatıldıysa, hangisi daha kısa sürüyorsa, mesela şey ne kadar sürdü? Sade kahve üç dakika. üç dakika, iki dakikada, hani bir, bir dakika diyelim, e, ödeme işlemleri sürdü. Geriye iki dakika kaldı. iki dakika sonra son müşterinin sade kahvesi hazır. Ondan iki dakika sonra diğerlerinin ürünleri de hazır. Birinin bir dakika sonra, diğerinin iki dakika sonra. Bakın totalde baktığımızda ne oluyor burada? Totalde total beş dakika, hadi altı yedi dakika diyelim. yedi dakikada herkesin işini halletti. Az önce on beş dakikaydı, şimdi yedi dakika. Yarısından bile aza düştü. Neyle düşüyor bu? Sadece ve sadece organizasyonuyla, yani aynı anda aldığı işleri başlatmasıyla. İşte concurrency dediğimiz şey tam olarak bu. Bizim bir metodumuz var. Kahve yap metoduyla, şey, sipariş al metoduyla kahve hazırla metodunu birbirinden ayırıyorsun. Sipariş geldiğinde o siparişe ait ilgili kahveyi hazırla metodunu çalıştırıyorsun. O gidiyor bir thread'de çalışmaya başlıyor. Yani ana akışımız bozulmuyor. Onu gidiyorsun ocağa koyuyorsun. Bak sen kitlemiyorsun ana akışını. Ana akışın ne? Sipariş almak. Sipariş almaya devam ediyor. İkincinin siparişini aldı. Gitti ikincisi için de kahve hazırla metodunu çalıştırdı. Ama bu sefer yeni bir thread'de, yeni bir proses başlattı. Sonra üçüncüsü için yeni bir proses. Yani sizin burada verdiğiniz her iş ayrı bir proses ve ayrı bir thread üzerinde çalışıyor arkadaşlar. Mantık aslında bu.
Böylelikle ne yapıyorsunuz? Eş zamanlı olarak kodlama yapabiliyorsunuz. Kodlarınızı eş zamanlı olarak çalıştırabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada tabii ki ister istemez kavramlarımız var. Buradaki temel kavram proses kavramı. Yani bizim kendi uygulamamızda çalışan bir metot, bir uygulama, artık ne derseniz bu bizim aslında prosesimiz ve işletim sistemi tarafından çalıştırılabilen en küçük birim arkadaşlar. Yani bizim vermiş olduğumuz kodun çalıştırıldığı kısım. Bir de thread denilen bir yapımız var arkadaşlar. Bu da aslında bizim işlerimizin, yani proseslerimizin çalışmasını sağlayan kısım. Siz bir uygulamaya sağ tıklayıp run ettiğinizde çalışan uygulamanız prosesken o uygulamanın üzerinde koşturulduğu işlemci yapısına da thread diyoruz arkadaşlar. Şimdi burada ekranda bazı kavramlar görüyorsunuz. Burada görmekte olduğunuz kavramlar bu tek bir proses ve tek bir thread olduğunda işlem arkadaşlar. Yani tek bir çekirdekte, C P U çekirdeğinde bir tane thread'in içerisinde bir tane iş çalıştırıyorsunuz. Az önce bahsettiğim şey var ya, işte sipariş al ve, e, kahveyi hazırla. Şimdi sipariş al ve kahveyi hazırla dersen sırayla yapmış olursun. Yani on beş dakika sürer. Burası bu on beş dakika süren kısım. Yan tarafta tek bir iş ve multi-thread şeklinde. Buradaki mantıkta şöyle düşünün. Sizin işiniz ne? İşte sipariş al, kahve hazırla. Kahve hazırla işini birden fazla thread'de çalıştırabilirsiniz, koşturabilirsiniz. Birinci müşteri için kahve hazırlayı birinci thread'de, ikinci müşteri için ikinci thread'de, üçüncü müşteri için üçüncü thread'de. Böylelikle bunlar aynı anda çalışıp bitebilirler. Burası da işte tek bir işin birden fazla thread üzerinde koşturulması. Alt tarafta arkadaşlar aslında şurada ilk başta bahsettiğim concurrency üst taraftaki kısım, yani bu alt taraftaki kısımda paralelizm arkadaşlar. Paralel programlamaya giriyor. Peki ney bu? Yani paralel programlamadan kastımız nedir? Buradaki mantık da şu. Şöyle basit bir örnek verelim. İşte bir markete gittiniz. Markette tek bir tane kasa var.
Şimdi kasanın başındaki insan ne kadar hızlı çalışırsa çalışsın ürünleri okutacak, ödemeyi alacak. Diğer kişi ödeme yaparken diğerinin ürünlerini okutacak falan, böyle hızlı seri bir şekilde akıyor olsun. Bu yapısı onun e, multithread şeklinde çalıştığını gösterir. Yani birinin işini devam ettirirken diğerine başlıyor. Bu hızlı bir kasiyer ama ne kadar hızlı olursa olsun aynı anda yirmi tane kasiyerin yapacağı işe ulaşamaz. Multithread dediğimiz şey de aslında bu. Normalde single thread'de, daha doğrusu single thread demeyelim, özür dilerim. Ne diyelim? Tek C P U'da, tek C P U'lu işlemde, yani concurrency'de işlemler daha seri yapılsın diye bir iş bitmeden diğer iş başlatılır. Yani aynı anda işler başlatılabiliyor threadler sayesinde. Fakat bunun yerine artık günümüzde bilgisayarların birden fazla çekirdeği var. Yani bir bilgisayar diyorsunuz ama o bilgisayarın içerisinde atıyorum kaç tane? on altı tane, otuz iki tane böyle bir sürü çekirdeği olan C P U'lar var. Şimdi sen az önce bahsettiğim gibi markette bir tane kasiyerle çalışırsan o kasiyer ne kadar hızlı olursa olsun yüz kişiyi bitirmek için belli bir efor, belli bir şey sarf etmek zorunda. Ama sen yüz kişiyi yirmi tane kasaya bölür, bölersen her kasada beş kişi işlem yapar. Çok daha hızlı biter işlem. O yüzden alt taraftaki kısım paralel programlamaya giriyor. Yani bir C P U'da birden fazla çekirdeğin devreye alınarak bütün çekirdeklerde farklı işlemler koşturulabiliyor. Böylelikle işlem daha hızlı çal-, bitiyor arkadaşlar. Bunun en maksimize edilmiş hali de multiprocess, multithread, e, şeklinde bir yapı arkadaşlar. Buradaki temel şey de şu. Burada sizin bir işiniz var. Bu işi, e, hızlı bir kasiyerle hallediyorsunuz ve o hızlı kasiyerden yirmi tane alıyorsunuz ya da kırk tane alıyorsunuz. Böylelikle bir kişinin işlemi bitmeden bir kasiyer diğer kişinin işlemine başlarken aynı işlemi yapan yirmi tane kasiyerle birlikte yaptığınızda atıyorum yüz kişi burada her kişi için bir dakika yüz dakikada bitiyorsa buradaki mesela her bir kişi için otuz saniye harcadığını düşünelim, hızlı olduğu için elli dakikada biter. Bunlarda, bunlar da direkt ikiye bölünür. Hani bu hani elli dakikada bitmez de bu işte, e, ne biter? altmış altmış beş dakikada biter. Bu elli dakikada biter. Bu daha da hızlı olacaktır. Böylelikle burada işte iki proses ya da yirmi proses yaparsın sen bunu. Bu iki buçuk dakikada, üç dakikada biter. Yani burada yüz dakikada biterken burada iki buçuk üç dakikada biter. Yani muazzam performans artışları sağlayabilirsiniz. Ama bu alt tarafta bahsettiğim şey Multi paralel programlamaya giriyor arkadaşlar. Şimdi paralel programlama bizim alanımızın dışında. Biz şu anda neyle uğraşacağız? Biz concurrency ile, yani aynı anda birden fazla işlemi thread üzerinde koşturarak üç tane aynı anda işlem başlatacağız. Üçünü de farklı thread'de başlatacağız. Böylelikle aynı anda başlayıp birbirlerine yakın sürelerde bitecekler. Mantık bu arkadaşlar. Yani thread dediğimiz kavram temel olarak burada ilk anlattığım yapıya geliyor arkadaşlar. Aynı işlemleri aynı anda başlatıp yapacağınız işlemin normalden atıyorum işte iki kat, belki iki buçuk kat daha hızlı şekilde bitiyor olmasını sağlamak.